Sevgili arkadaşlarım, yükün dürüstlükse gücün düşer belki ama başın asla düşmez. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 21 Kasım iddaa programı, iddaa bülteniyle sizlerle birlikte olacağım. Hep birlikte rolling kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve kuponlarda kullanabileceğiniz ideal maç tahminleri, bahis analiz, iddaa, tüyo ve yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler full şekilde sonuçlandı, güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Yalnız nasıl 5 günlük, 10 günlük full seriler yapıyorsak bazı günlerde kaybettiğimiz zamanlarda olacak. Lütfen bunu unutmayınız. 2 adet ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermediğim farklı tekli banko iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, banko günlük hazır kupon tercihlerim ise kombine grubumda ara ara veriyorum. Nokta atışı tercihlerle fazla dağılmadan, macera aramadan, her maça balıklama dalmadan hareket ederek Telegram'da da hiç durmadan uzunca bir süredir kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerine tıklayıp ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. Ayrıca kazanma oranı oldukça yüksek. Tekli bahis tahminlerimden, günlük ideal ve yüksek oranlı kombine tahminlerimden oluşan VIP Telegram grubumuz var. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum. Kahin asla değiliz ama oldukça başarılı gittiğimizi çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Gelmek isteyenleri bekleriz. VIP grubuna katılmak isteyenler Telegram uygulamasını telefonuna indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Şu uyarıyı sizlere her zamanki gibi yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte çoğunu biliyor. Bir haftadır ne dediyse videolarında hepsi geldi. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli giriyorum. Ben de bu maça çok güveniyorum. Bu kombine tam bana göre oldu. Bütün kasamı buna basayım. Lütfen ama lütfen böyle şeylere kapılmayın. Hangi gün, hangi maçta, hangi olumsuzluklarla karşılaşacağımızı Hangi şikelerle yüzleşeceğimizi önceden bilme imkanımız yok. Bunun için kasanızın ve riskinizin yönetimini yapmanız şart. Kimseye umut dağıtmıyoruz, umut tacirliği yapmıyoruz ama mantıklı, ideal olabilir. Tutma olasılığı çok yüksek. Teknik analizi istese uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçiriyorum. Geçirmeden evvel özet görüntüleri de izliyorum her iki takımın. Sizlere sonra sunuyorum. Artık işimize çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, kaçan penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaire olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını hatırlatmak isterim. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemiz var. Telegram ve YouTube'da verdiğim farklı maçlarımı, ekstra tahminlerimi detaylı analizlerle orada veriyorum. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca videonun açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp iddaakazandırantaxminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Maçlar farklı saatlerde olduğu için zil işaretini tıklayıp tümünü seçmenizi, maçları ve kuponları kaçırmamanız için öneririm. Bildirimleri açtığınız takdirde sonraki videolardan haberdar olacaksınız ve iddaa tahmin videolarınız anında sizlerle buluşacaktır. Artık az ve öz sayıdaki maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 15.30'da Türkiye Basketbol Süper Ligi'nden Pınar Karşıyaka ile Afyon Belediyesi karşı karşıya geliyor. Pınar Karşıyaka oynadı 8 karşılaşmada 6 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. 638 sayı atıp 572 sayıyı potasında gördü ve 14 puan toplamayı başardı. Pınar Karşıyaka'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 galibiyet 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Beşiktaş'ta oynadı ve Beşiktaş'a 79-67'lik skorla kendi evinde mağlup oldu. Afyon Belediyesi oynadığı 7 karşılaşmada 3 galibiyet 4 mağlubiyet aldı. 492 sayı atıp 519 sayı yedi, 10 puanı bulunuyor. Form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Petkim'le yaptı ve Petkim'i 91-70'lik skorla yenmeyi başardı. Evet, maçla ilgili tercihim maç sonu 1'den 1, 1.26 gibi de bir oranı bulunuyor. Saat 17'de İtalya Serie A'dan Bologna ile Venezia karşılaşıyor. Bologna oynadı 12 karşılaşmada 5 galibiyet 3 beraberlik 4 mağlubiyet aldı. 19 sayı atıp 23 sayı yedi, 18 puanı bulunuyor. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 galibiyet 1 beraberlik 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Sampdoria ile oynadı ve Sampdoria'yı deplasmanda 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. Venezia oynadı 12 karşılaşmada 3 galibiyet, 3 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 11 gol atıp 19 gol yedi, 12 puanı bulunuyor.
Venezia'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Roma ile oynadı. Roma'yı 3-2'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda Venezia son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamlamayı başardı. Maçla ilgili tercihim maç sonu 1.5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladım. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiğince risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal, mantıklı, sağlam iddaa tahminleri seçeneklerini oluşturmaya çalıştım. Verdiğim iddaa tahminleri 1.62 arası oran isteyenler, ikili en fazla üçlü maç öncesi kombine, 2'den büyük oran isteyenler canlıda tekli çiftli ya da tekli canlıda, cansızda tekli combo ile kombin yapıp ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı katlamalı değerlendirebilirler. Tahminlerin zaten çoğu tutacak. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Kombine kuponlarımızda da oldukça başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Kasamızın ve riskimizin yönetimini yapmayı da unutmuyoruz. Şimdi de nasıl bir kombine kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak, 1xBet'te her maça tüm bahis sitelerinden çok daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, risksiz bahis, otomatik emir tanımlama, korner ve kart bahisleri gibi daha sayamadığım bir sürü avantajlı seçeneği bulunuyor. Ayrıca dünyadaki en güvenilir bahis siteleri arasında en üst sırada yer alıyor. İlk kayıt özel 1000 TL'ye kadar bonus imkanı da tanıyor. Size videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktığım link ve IKD19 promosyon kodu ile siteye kayıt olursanız ilk paranızı yatırdığınızda bonusunuzu kazanırsınız. Şimdi de nasıl bir kombine kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak ikili kombine kuponda ilk karşılaşmam Lokomotiv Plovdiv ile Lokomotiv Sofya arasındaki karşılaşma. Ev toplam 2.5 alt. İkinci karşılaşmam Real Madrid ile Real Betis arasındaki karşılaşmada uzatmalar dahil ilk yarı maç sonucu 1'den 1. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan değerlendirebilirsiniz. Yani benim tercihim bu şekilde oldu. Tabii ki siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şansınız bol olsun diyorum.